Bugünkü videomuzda cildimiz nasıl bembeyaz ve pürüzsüz olur onu paylaşacağım arkadaşlar. Malum yaz aylarındayız ve cildimiz, özellikle de yüzümüz kararıyor. Yani istesek de istemesek de bronzlaşıyoruz. Tabii bu durumdan e, hiç şikayetçi olmayanlar da var, olanlar da var. Ben kararmak istemiyorum diyorsanız, ben bronzlaşmak istemiyorum, sevmiyorum diyorsanız bu kolay ve pratik tarifimizi iki dakikada hazırlayıp hemen cildinize uygulayabilirsiniz. Bembeyaz olabilirsiniz. Peki bu maske için hangi malzemeleri kullanacağız? Pirinç unu, karbonat ve süt. Sadece üç malzeme kullanacağız ve ben az yapacağım için birer tatlı kaşığı kullanacağım. Ama siz daha çok yapmak istiyorsanız maskenizi ölçülerinizi fazlalaştırabilirsiniz. Hemen ben isterseniz yapmaya başlıyorum. İlk önce kasemize pirinç unumu alıyorum. Daha sonra karbonatımı alıyorum. Ve hemen sütümden şöyle öncelikle bir iki tatlı kaşığı alalım. Biraz daha alalım. Ee, işte vücudumuzda e, bazı kararan bölgeler oluyor. Mesela diz kapaklarımız, dirseklerimiz, boyun bölgemiz. Oralara da kullanabilirsiniz fazla yapıp. Gerçekten çok etkili, çok güzel bir maske. Kıvamı bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi yapılışı çok kolay. Malzemeleri çok e, doğal. Evimizde yediğimiz, içtiğimiz ve mut-, mutfaklarımızda mutlaka bulunan malzemeler. Şöyle hemen size elimde göstermek istiyorum. Şu şekilde. İçerisinde karbonat olduğu için tıkanmış gözenekleri de açıyor. Peeling yapıyorsunuz aynı zamanda. Bu şekilde. Pirinç ununu da biliyorsunuz, e, cildi beyazlatmakta rolü çok büyüktür. Pirinç unu maskesini yapanlar çok iyi bilir. Bu şekilde. Koltuk altı kararmalarında falan da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok etkisini görebileceğiniz bir maske.
Yani ben şu anda bile e, gözeneklerimin açıldığını hissediyorum. Çünkü karbonat e, tanecikli yapısından dolayı cilt üzerinde, yani daha doğrusu tıkanmış gözenekleri açmakta gerçekten çok etkili bir malzeme diyebilirim. Bu şekilde e, cildinize uygulama yaparken bu şekilde biraz sürerken zaman geçirin. Dairesel hareketlerle yüzünüze uygularken göz çevrenize uygulamayın. Onun dışında her yere uygulayabilirsiniz. Bu şekilde. Diğer elime de süreyim. Ben bu maskeyi gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü yazın ben de çok kararıyorum. Zaten esmerim. Daha da fazla kararmak istemiyorum. Çok kullandığım bir maske. Bu şekilde iyice cildimize sürüp sonra bir on on beş dakika bekletip bolca suda yıkıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben elimi yıkadım geldim. Hiç e, nemlendirici krem bile sürme gereği duymadım. Çünkü maskemizin içerisinde süt olduğu için e, süt de cildimizi yumuşacık yapıyor. E, bunu da buradan söylemek istedim. Ama tabii siz isterseniz e, nemlendirici kreminizi sürebilirsiniz. E, bu maskeyi haftada iki defa yapabilirsiniz. Oldukça etkili ve faydalı bir maskedir. Malzemelerden herhangi birine alerjiniz var ise yapmayınız. Farklı tariflere göz atabilirsiniz. Bu maskeyi doğru ve düzenli kullanırsanız cildiniz birkaç ton açılarak bembeyaz pürüzsüz olacaktır. Deneyecek olan herkese kolay gelsin. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.